Yüksek çekim gücü ve haritalama. 2024 yılı robot süpürgeler ve teknolojiler açısından oldukça dikkat çekici yenilikler sundu. Bu videoda en çok tercih edilen ve yüksek puanlı alan robot süpürgeleri detaylı bir şekilde incelemeye devam edeceğiz. Fark yaratıcı ve gerçek kullanıcı yorumlarından bahsedeceğiz. Xiaomi Robot Süpürge X20 Plus. Robot süpürge Xiaomi Robot X20 Plus temizlik performansı ve haritalama hızıyla kullanıcılar memnun. 6000 Pa güçlü çekiş gücüne sahip ve sessiz çalışıyor. Ancak otomatik halı tanıma özelliği eksik. Fiyat performans açısından değerlendirildiğinde kullanıcılar ürünü tavsiye ediyor. Kullanıcı yorumları. Yorum 1. Ürün süpürme ve silme konusunda oldukça başarılı. Haritalama hızlı şekilde 7-10 dakika içinde tamamlanıyor. Paspas kurutma işlemi uzun süre sessiz bir şekilde çalışıyor, sesi hiç duyulmuyor. Türkçe dil desteği mevcut. Tek eksik, otomatik halı tanıma özelliğinin olmaması. Haritalamanın ardından halıyı manuel olarak belirtiyoruz. Ancak bu durum bazen halı kenarlarında sorun oluşturabiliyor. Tasarım şık ve sade, çarpma olayları minimum düzeyde, dar alanlarda bile çok iyi ilerliyor. 6000 Pa güçlü çekiş gücüyle etkili temizlik sağlıyor. Su deposu istasyonda mevcut ve paspas işlemi sonrasında hem kirli paspası temizliyor hem de yeni sulu paspası ıslatıp temizlemeye devam ediyor. Yorum 2. Ürünü kurulum talimatlarına göre gerçekleştirdik. Haritalama sadece 2 dakikada tamamlandı. 4 güç modülü mevcut ve halı üzerinde yapılandırma süpürme yeteneğine sahip. Sensörleri oldukça hassas, masa ve koltuk ayaklarını darbeden algılayarak kenarlarını süpürüyor. Temizlik bitince üniteye geçiyor, hızlı şekilde boşaltıp şarj oluyor. Oldukça kaliteli ve kullanışlı bir ürün. Alınabilir. Yorum 3. Biraz sesli çalışıyor, gece çalıştırmak için ideal değil. Elde yapılan temizlik gibi olmasa da temizlendiği belli oluyor. 63 metrekarelik alan yaklaşık 1,5 hızda, güçlü modda, yarım şarjla hem süpürüp hem sildi. Döner yuvarlak paspas izi bırakmıyor. Çarpma konusunda hassas ve biraz dar alanlarda temizlik yapabiliyor. Mop temizleme ve kurutma istasyonunda yeterince etkili değil, mopu elde yıkanmak zorunda kalınabiliyor. Toz çekme işlemi oldukça güçlü. Kedili evler için ve kullanıcılar için uygun bir ürün. Yorum 4. Ürünü 2 haftadır kullanıyoruz ve çok memnunuz. Haritalama hızlı ve düzgün şekilde yapılıyor. Mop özelliği de oldukça etkili. Hem süpürüp hem de paspas yaptırabiliyoruz. Uygulama üzerinden 10 metrekarede bir paspas temizliği ayarlanıyor ve işlem çok hızlı bitiyor.
Temiz ve kirli su hazneleri büyük olduğu için uzun süre temizlemeye gerek yoktur. Fiyat performans açısından oldukça başarılı bir ürün. Bu robot süpürgeler farklı kullanıcı avantajına göre avantajları ve dezavantajları taşıyor. Ancak genel olarak her biri kendi alanında güçlü performans sunuyor. İşte bu kadar. Her bir modelin kendine göre artıları ve eksiklikleri var. İhtiyaçlarınıza en uygun olanını alabilirsiniz. Evinizi temiz tutmanın keyfini çıkarın. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.